Özellikle 7 Temmuz yazışmasını gizli tanığa bırakmasının sebebi galiba sizin onu sileceğinizi de tahmin ediyor bu arada.
Bana dönüyor.
Çünkü özellikle o yazışmayı bırakıyor.
Tabii ki ben tutmuyorum ki.
Sizin bizle paylaştığınız 29 Haziran, 1 Temmuz, 5 Temmuz yazışmasını paylaşmıyor. Dikkatinizi çekerim. 7 Temmuz yazışmasını gizli tanıkla paylaşıyor. Demek ki o yazışmayı tam da sizin sileceğinizi de tahmin ediyor öncesinde. Olabilir mi böyle bir şey?
Ece Hanım, bakın ben buradaki arkadaşlara, İstanbul'daki arkadaşımı bunların yanında arayacağım.
Sonra şöyle bir şey de var. Ali Baba'yla bak Ali Baba bak dikkat. Bir Ali Baba ya bak.
O arkadaşımla da İstanbul'da onları buluşturacağım. Bunun bana kimden geldiğini göreceksiniz.
Şimdi bakın atılan ekran görüntüsü de şöyle. Osman ekran görüntüsünü atıyor. En altta aşağıya doğru iki ok işareti var. WhatsApp kullananlar biliyor bunu. <coughs> Mesajlaşma devam ediyorsa, yani son sayfa değilse bu iki ok oluyor. Yani siz 7'sinde bu mesajdan sonra da konuşmaya devam etmişsiniz Ali ile. Şu iki ok Ece Hanım o. Bütün WhatsApp mesajlarında var. Zaten bu ok eğer son konuşmaysa yukarıya doğru oluyor. Yani bütün WhatsApp kullananlar biliyor bunu. 7'sinde konuşma devam ediyor ya da 8'inde 9'unda da devam ediyor. Sadece 7'si değil 8'i 9'u da silinmiş olabilir. Yani olağan şüpheli var. Bütün şeyini kuruyor. Kurgusunu bunun üzerine yapıyor. Ancak benim de baştan beri söylediğim gibi şüpheli daha fazla, suç daha organize gibi geliyor bana. Daha fazla kişinin katıldığını düşünüyorum ben bu olaya ve daha fazla kişinin bu olaylardan haberdar olduğu kanaatindeyim. Şimdi, gerçekten yani 7'sinde burada konuşmanın bitmediği ok işaretlerinden bile belli.
7'sinde bitmedi mi bu konuşma burada Ali Baba?
Ya da bu konuşma burada bitmemiş. 7'sinde devam etmiş.
Bu konuşma burada efendim.
Ece Hanım, biz Osman'la görüştük ama WhatsApp üzerinden görüştük. Diyorum ya, onların kayıtları da çıkar.
Siz bana sadece 8 Temmuz'da telefon konuşması yaptım dediniz.
Bilmiyorum yani, biz görüştük onunla.
Siz 8 Temmuz'da telefon konuşması yaptık dediniz.
Hatta ben Osman'a ulaşamadım o gün.
WhatsApp'tan yazışmadan bahsetmediniz.
En sonda ulaşamadım. Yaşar aradım. Yaşar dedim, ulaşamıyorum. Abi dedi, çocukların telefonu var sende, arasana. Osman'ın oğlunu aradım ben.
Geldiler mi baba toplantıya diyor ki öncesinde gelmiş olmalılar, belki daha da erken bir saatteydi toplantı. Bir öğren hangi köymüş sizden. Osman böyle aportta sizden haber bekliyor. Siz şu köymüş dediğiniz anda pat gidecek ki
İyi de Osman bana sordu. Bu Afyon'da mı dedi. Ama ben Afyon'da bilmiyorum. Osman dedim, denk gelirse haberleşelim dedim. Ondan sonra tamam dedi, ben bakacağım dedi.
şimdi pek denk gelme Ali Baba, pek denk gelme, denk gelme, denk gelirse gelmese şansa bırakılmış bir iş gibi görünmüyor bu.
Evet.
Öyle şans işi değil bu.
Evet öyle, öyle. Ece Hanım öyle.
O zaman asıl cevap şu, siz tam da bu yazışmaları niye sildiniz?
Yani
Çünkü madem iyi niyetli bir şekilde siz de başından beri bize yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Bu mesajlaşmalar en kritikleri.
ya ben hala yardımcı olmaya ama
29 Haziran'daki değil, 5 Temmuz'daki değil, Ocak'taki değil, Mart'taki değil. En kritik mesajlaşma bu mesajlaşma.
ne bileyim.
7 Temmuz ve Hüseyin Bey'in de isabetle söylediği gibi devamında giden mesajlaşma. En kritik silindiği kısmı, en kritik kısmı aslında. Niye sildiniz?
Ya canım ben tutmuyorum bunları diyorum ya.
Ama tuttuğunuz kısmını, ama hiç bakın tutmayan adam hiçbir mesajı tutmaz.
Ben telefonumda tutmuyorum. Bakın. Bakın 2 Eylül 2020'de Osman telefonunu değiştirmiş. Bu kaçıncı telefonu onun?
Şimdi ben tekrar bir gizli tanığa dönmek istiyorum.
Yani
Şimdi belli ki bunu 9 Temmuz'da sizinle paylaşıyor olması az önce tam da hepimizin bu arada aklın yolu bir, birlikte düşündüğümüz gibi bu delilin ortadan kaldırılacağına bir şekilde inanmış ya da hayatının tehlikede olduğuna bir şekilde inanmış. Bunu destekleyen bir veri daha var elimizde.
o buna değil, bununla ilgisi yok.
Efendim?
Yalnız şöyle bir şey.
Heh, bununla ilgisi yok onun.
Nereden biliyorsunuz?
İyi biliyorum, konuştum. Bana dayımın oğlu dedi, külçe verecek dedi. 4 tane 1 lirayı yan yana koy, yazışmalarımızda var.
Bununla ilgisi olmadığını
İyi de bunun yerini bilen yok ki o bilsin. Nereden biliyor? Bilse yazar, bana derdi ki ben buldum falan yerde derdi.
tamam işte size soruyor da siz onu yönlendireceksiniz. Gidecek bulacak. Siz toplantı yapacaksınız kimlerle.
Ya ben işte ama ben biliyor muyum ki onu yönlendireyim?
Ne demiştin sen yayının başında Ali? Sen Ali Baba'ya bir şey söylemiştin yayının başında.
Bunu arıyorlar.
Tekrar eder misin o söylediğin şeyi? Yayının başında hatırlıyor musun söylediğin şeyi?
Şimdi mi?
Evet.
Vallahi unuttum ya.
Daha büyük birilerinden bahsettin. Ben hatırlatayım sana.
Heh.
Ha, tarihi eserleri sen mi yoksa şey diyorsun yani bozuyorsun, paraya çeviriyorsun yoksa başka bir kişilere mi gönderiyorsun?
Ayakçılık mı yapıyor?
Asıl bozucu sen misin?
Ali ben bak
Şahıs veya şahıslar mı var?
ben 8 tane ilaç içiyorum. Hepsi de tamam mı? Ben bel fıtığı çekiyorum 3 yıldır da.
Allah şifanı versin.
Ben ayakta 50 metre yürüyemiyorum. Ben neyi arayıp bulacağım? Bana bir onu söyler misin? Ya senin kendinden karıştırıyorsun beni.
Şimdi buradaki bu 7'sindeki bu olayla 9'unda Ali'nin yanına gittiği zaman Ali'ye çok daha farklı şeyler söyledi. Ali onu bize söylesin. Hani ben sordum söylemedi söylemedi diyor ya.
Evet.
Ali bize gerçeği söyle. Ne söyledi sana Osman orada?
Bir daha de bakın hocam ne demiş?
İşte geldi ya sana.
He.
İkinci kere de geldi, sen nereye gidiyorsun dedin.
Yassıdan 5 dakika önce veya 5 dakika sonra evet.
Söylemedi ya. Orada doğruyu söylemiyorsun Ali. Bu olay varsa sana bu olayı söyledi. Eğer her şeyi sana söylüyorsa. Eğer sen orada onun düşmanı değilsen.
Söylemedi hocam. Yo düşmanı değilim ya. Hiçbir hangisine düşman değildik birbirimize.
O zaman paylaşmıştır. Paylaşmıştır.
Paylaşmadı hocam.
Paylaşmıştır.
Hayır paylaşmadı hocam.
Gerçeği söylemiyorsun. E sana o zaman bir yalan testi
Gerçeği söylüyorum.
Yalan.
yapalım. Var mısın?
Bunu yapalım.
Ben varım.
E yapalım yani.
Sıkıntı yok.
Hocam ben yalan testine varım.
Evet.
Hazırım.
Ben de varım.
Hadi buyur Odri meydan çıkalım.
Heh. Ben yalan testine varım. Hazırım ben.
Yalan tersini ya.
Buyurun. Emin ol.
O doğruyu söylemiyor. Ali doğruyu söylemiyor. Her şeyi seninle paylaşacak, onu söylemeyecek. Niye sana söylemeyecek? Onu söyle. Neden söylemeyecek?
Ya bana söyletten zaten ben hep ortaya çıkarım hocam. O gün de 2 saatlik bir yere gideceğim dedi.
Hayır, niye sana söylemeyecek böyle bir bilgiyi? Başkasını mesaj olarak atacak. Niye seninle paylaşmayacak?
Bilmiyorum, bana paylaşmadı valla. Allah da şahidimdir yani.
Niye kafa yormuyorsun? Niye kafa yormuyorsun?
Güvenmediği için olabilir mi? Güvenmediği için olabilir mi?
Hani buraya Osman için geldin ya, Osman için geldiysen kafa yorman lazım.
Yok, güvensizlik bir
Buraya Osman için geldiğini söyleyip Osman'ı aramayan tek kişi sensin.
Ya Osman için o tür şeyler Ali uzman değil ki.
Hocam şundan olabilir mi?
Hocam yok yok yok.
O uzmanlarıyla
Evet Ali, aramıyorsun.
Hayır
mesajlaşıyor.
Çünkü biliyorsun ne olduğunu.
böyle diyemez. Böyle diyemezsin hocam.
Ya hocam bir de 2 saat sonra geleceksin diyor.
Söylemiyorsun.
Ali'den arabayı istemeden gidiyor. Her gün arabayı Ali'den alıyor. 2 saatlik bir işim var diyor. Arabayı istemeden gidiyor.
Evet.
2 saate giden adam arabayı ister senden.
Şimdi bak Ali, biz bütün...
Telefon da kapanmaz.
3-4 gün sonra aramıyorsun sen. 2 saatte gelecek adam niye gelmedi? Ne çocuklarını ne hanımını.
Telefon da kapanmaz. Fethi Bey arazisinde
Ali
Telefon niye 11'e
telefon neden kapanıyor?
sen bildiğinden daha fazla bilgi sahibisin, bizimle paylaşmıyorsun.
12'ye çeyrek kala kapalıyor? Yardımcı ol Ali, konuş.
Hadi Ali.
Oluverdim zaten.
Çünkü sen şeyi söylüyorsun ya,
4 tane çocuğum benim evde
Oluverdim hocam.
senin
ağlıyor.
Oluverdim. Hayır öyle bir şey demeye hakkınız yok.
de kontak kurduğun daha büyük insanlar mı var Ali?
Sen aramıyorsun diyerekten bir kaidesi yok ki.
Onlar mı sana söyleme diyorlar?
Nasıl?
Senin de kontak kurduğun daha büyük insanlar mı var?
Hayır, hayır hocam, hayır.
Hani Ali Baba'ya söylediğin gibi.
Hayır. Hayır.
Yani bu arada şunu da söyleyeyim, bak eğri oturuyorum, doğru konuşacağım.
Hayır. Ne fiziki, ne telefonla, ne öyle bir yönlendirenlerim yok.
Ne zaman ki bu 7 Temmuz'daki mesajlar dün çıktı, bize acayip acayip ihbarlar gelmeye başladı. İşte yazılı üstelik de. Onların da yazıları böyle yanımda, onları da sana göstereceğim. Sonra biz bir baktık sabahleyin, şöyle bir dikkatimizi çekti bu gelen ihbarlar, hani villa ile ilgili daha bel altı detaylar geldi ya bu 7 Temmuz yazışmaları ortaya çıktıktan sonra. Bel altı detaylar geldi. Sonra bir de baktık ki o bize ihbar yapan bel altı mesajlaşmalarıyla ekrana gelsin. Senin bana en başında yazdığın mektuptaki el yazısı çok benziyor. Şaşırtıcı mı?
Bir bakayım benim el yazımı sen.
Al bak. Dün bu 7 Temmuz mesajlaşması ortaya çıktıktan sonra dikkat dağıtan başka ihbarlar geldi biliyorsunuz.
Hı.
Tutulan villa, orada Jet Ramazan'dan istenen kadınlar, Eskişehir'den gelecek olan çok kıymetli misafirler, Ali'nin o villayı tutması, tutmuş olması, önce Meryem'le çocukları götürmüş olması.
Ece ablam bana müsaade eder misiniz 5 dakika? O villadan dolayı da ben her şeyi anlattım. Benim alnım açık, bana bel altıdır, benim evime, odama.
Asla namusuna bir şey söyleyemez.
Söyleyemezler onu bana. Kimse söyleyemez.
Bunu bana derseler Allah'ım Rabbim şöyle dilerim Mevla'dan evlatlarına, eşine yaşatsınlar bunu kimler söylediyse.
İşte ben de tam da bunu.
Benim eşim asla benim evimde gelmediği gün olmadı bak o villa konusunda da. Geldi benim eşim evime. Asla benim evimde gelmediği gün olmadı.
Jet Ramazan'ı bağlayabilir miyiz, Jet Ramazan'ı? Jet Ramazan'a ulaşabilir miyiz acaba? Şimdi tam da bunu söylüyorum Meryem. Biz bu 7 Temmuz mesajlaşmaları, Osman'ın ortadan kaybolduğu gün 9 Temmuz'da gizli tanığa attığı mesaj, ondan sonra Ali'nin yanına gitmesi, biz aslında yakalamak üzereyiz olayı, tamamen çözmek üzereyiz. Hatta onu bekleyenler, o uzunca bir süredir o mesajın bekleniyor olması, bunlar kritik detaylar. Şimdi tam da biz buraya gelmişken bir takım ihbarlar, işte dediğim gibi bel altı ihbarlarla bizim dikkatimizi dağıtan kişiler ve bel altı ihbarlarla ilgili gelen mektupla Ali'nin bana yazdığı mektuptaki el yazısını çok benzettim. Sen biraz dikkati dağıtmak istemiş olabilir misin Ali?
Hayır kesinlikle.
Her şeyi dağıttı.
Hayır kesinlikle.
Ha?
Kesinlikle.
Her zaman için dağıttı her şeyi.
Kim yazdıysa bunu gelin başa baş yazalım. Ben ona da varım.
Ne canım onlarla
Ben şunları bir hem...
Varım. Ona da varım.